يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme erinel hakka hakka ve rzukna ittiba'ahu ve erinel batıle batıle ve rzukna içtinabehu. Amin. Allah Azze ve Celle bu oturumumuzu hayırlara vesile kılsın. İnşallah buraya oturduğumuzdan daha imanlı, daha şuurlu ve daha takvalı bir şekilde kalkmayı nasip eylesin. Meclislerimizin amacı Allah'a olan kulluğumuzun daha da artması, Yüce Rabbimize yakınlaşma ve ona olan kulluğumuzun güzelleşmesidir. Bizler de buraya geliyorsak, biz burada bir şey konuşuyorsak, sizler de orada oturup sabırla dinliyorsanız bunun hepsinin tek bir amacı vardır. O da Allah Azze ve Celle'ye olan kulluğumuzu daha güzel nasıl yaparız? Bunun endişesini aslında taşıyoruz. Onun derdiyle buradayız. Rabbim derdimizi de hayırlı kılsın. Onun da dermanını bizlere nasip eylesin. Bugün sahabe-i kiramdan çok kıymetli bir sahabeyi inşallah işleyeceğiz. Burada sahabeden hem hanım sahabelerden hem de erkek olan sahabelerden ne yapıyoruz? Yeri geldi mi onların hayatlarını burada işliyoruz. Ve hayatımıza düşen payları burada konuşuyoruz. Bugün nasibimize, bugün payımıza kim düştü? Bugün Şifa binti Abdillah radıyallahu anha nasibimize düştü. Ana başlık olarak Şifa Hatun dedik. Ümmete şifa olan kadın dedik. Şifa Hatun olarak bilinen bu kadın kimdir? Bu kadın ümmete nasıl fayda sağlamıştır? Kendisine şifa denmesinin sebebi nedir? İnşallah bunları konuşalım. Şimdi belki aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Burada neden bir hanım sahabeyi önceliyoruz? Mesela burada işte dinleyicilerimizin çoğu erkek. Neden hanım sahabeyi önceliyoruz dediğimizde aslında bu dersin sonunda şunu göreceğiz. Bazı kadınlar vardır tarihte, gerek sahabe döneminde gerekse ondan sonra gerçekten erkeklerden bile öne geçmiş, delikanlı olmalarıyla, cesaretleriyle, ihtişamlarıyla erkeklerin bile yapamadıklarını yapan kadınlar vardır tarihimizde. İşte Şifa Hatun böyle kadınlardan bir tanesidir. Yani erkekliğin aslında veya delikanlılığın cinsiyetten ibaret olmadığını ispatlayan kadınlardan bir tanesidir. Kendisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan 5-6 yaş büyük olan bir hanımdır.
Miladi 565 yıllarında dünyaya gelmiştir. Ve bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'de davetini yaymaya başladığı andan itibaren Peygamberimizin yanında yer almıştır. Peygamberimizle sohbet süresi, yani Peygamberimizle onun sahabesi olma ve onunla beraber olma süresi 23 yıldır. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam Risalete başlayıp bu dünyadan göç edene kadar Şifa Hatun Peygamberimizin davasının yanında yer almıştır. Bu kadın peki kimdir? Tarihimizde gerçekten sahabe kitaplarını açıp sayfaların aralarını incelediğimizde böyle cesaretiyle, ilmiyle ve her yönüyle ümmete yön vermesiyle, çevredekilerine yön vermesiyle öne çıkmış hanım sahabelerin sayısı azdır. Bu hanım sahabe hem kadınlarımıza hem de erkeklerimize örnek olacak bir niteliğe sahiptir. Ve bakın hani şunu söylerdik değil mi? Bazen bir sahabeye anlattığımızda derdik ki bu sahabe şu vasfıyla ön plana çıkar. Şifa Hatun'u konuştuğumuzda onun mesela şifa olma yönünü ön plana çıkaracağız ama gerçekten tam olarak şu meselede ön plana çıkıyor dememiz çok zor. Çünkü o kadar güzel özellikleri var ki, o kadar meselede ön plana çıkmış ki o meselelerden bir tanesini, o özelliklerden bir tanesini alıp diğerlerini arka planda bırakmak çok zor. Gelin isterseniz bu hanımı, bu kıymetli şahsiyeti biraz konuşmaya çalışalım ve onun hayatından bizim payımıza neler düşer onları konuşmaya çalışalım. Şifa Hatun kimdir? Onu biz en çok Medine sayfalarında görürüz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine hicretinden sonra o ne yapmıştır? Her konuda Peygamberimizin yanında olmuştur ve Peygamberimize bir aile dostu olmuştur. Bakın Şifa Hatun'u incelediğimizde şunu görürüz. Hani kadın olma yönüyle, cesareti, ilmi, duruşuyla insanların kendisini Hazreti Ömer'e benzettiği bir kadındır. Ve bakınız baba tarafından Hazreti Ömer ile anne tarafından yukarıdaki soylarda anne tarafından Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la akrabalığı vardır. Yani uzaktan da olsa Hazreti Ömer ile ve Hazreti Peygamber ile neyi vardır? Bir akrabalığı vardır. Ve bakınız onun hayatını incelediğimizde birkaç tane buraya madde açacağız. Birkaç tane maddeyi açacağız ve sonra o maddeyi tek tek inşallah inceleyeceğiz. Peygamberimiz Medine'ye gittiğinde, Mescid-i Nebevi'yi kurduğunda Mescid-i Nebevi'de ne yapmıştır? Oraya bir namaz yeri yapmıştır değil mi? Oraya bir namazgah yapmıştır. Ve bununla beraber Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'de yapmış olduğu en önemli eylemlerden bir tanesi nedir sizce? Hepimizin bildiği Suffa Mektebi'ni kurmaktır değil mi? Peygamberimiz ne yaptı? Peygamberimiz Suffa Mektebi'ni kurdu. Ne için kurdu Suffa Mektebi'ni? Orada insanlar gelip ilim öğrensin, dini vahyi öğrensinler diye. Peygamberimizin Medine'de kurmuş olduğu ilk eğitim kurumu Suffa Mektebi'dir.
İşte Suffa Mektebi'nin hanım öğretmeni, kadın öğretmeni Şifa Hatun'dur. Ve bakınız, peki ne yapmıştır Şifa Hatun? Peygamber aleyhissalatü vesselam ona şöyle bir görev vermiştir. Biliyorsunuz ki Arap toplumunda özellikle Peygamberimizin gönderildiği zamanda o civarda okuma yazma bilen insanların sayısı çok azdır. Okumayı bilenlerin sayısı olsa da bir kısım az da olsa yazıyı bilenlerin sayısı ise çok çok azdır. İşte Şifa Hatun hem okumayı hem de yazmayı bilen kadınlardan bir tanesi. Peygamberimiz kendisine bir görev veriyor. Ve diyor ki sen Mescid-i Nebevi'de bulunacaksın ve burada kadınlara ne yapacaksın? Okuma yazma öğreteceksin. Bakın Peygamberimiz onu bir kadın öğretmen olarak tayin etmiştir. Hani bugün bazı insanlar ne yaparlar? Bugün bazı insanlar kadınlar hakkında konuşurlar. İşte İslam'daki kadının konumu hakkında konuşurlar. İslam'ın kadına hiçbir rol vermediğini, hiçbir pay vermediğini, İslam'ın kadına hiç değer vermediğini ne yaparlar? Konuşurlar. İslam'ın kadını eve hapsettiğini, işte evden dışarı çıkmasına müsaade etmediğini, çıktığında onun cezası olduğunu ilahire böyle konuşur değil mi insanlar? Ya bakınız, Medine'ye daha gideli 1-2 sene olmuş Peygamberimizin. Mescid-i Nebevi'yi kurmuşlar ve bir Suffa mektebi kurulmuş ve bu mektebin başındaki, kadınların başındaki öğretmen Şifa Hatun'dur. Peygamberimiz bir kadını öğretmen olarak oraya tayin etmiştir. Peki Peygamberimiz neden buna bu kadar önem vermiştir? Peygamberimizin okuma yazma konusundaki hassasiyetini biz aynı nerede görürüz değerli Müslümanlar? Bedir Savaşı'ndan sonra görürüz değil mi? Bedir Savaşı'ndan sonra Mekkeli esirler var. O esirlerin 70'e yakın esir var. Bu esirlerin içerisinde okuma yazma bilenler var. Peygamberimiz ne yapmıştır? Peygamberimiz 10 tane Müslümana okuma yazma öğretmeye karşılık bir esiri ne yapmıştır? Azat etmiştir. Onu salıvermiştir. Neden? Bakın bu olay Peygamberimizin okuma ve yazmaya daha genel bir tabirle eğitime vermiş olduğu önemin bir göstergesidir. Savaş yapılmış, esirler var. Karşılığında çok ciddi ganimetler alınabilir, çok ciddi paralar alınabilir ve fakat Peygamberimiz ne yapıyor? Bir tane esirin 10 tane Müslümana okuma yazma öğretmesini onun hürriyeti için bir karşılık olarak kabul ediyor. Burada Peygamberimizin bu neyini gördük? Bu hassasiyetini görmüştük. İşte burada da Peygamber aleyhissalatü vesselam Mescid-i Nebevi kurduğunda, Suffa Mektebi'ni kurduğunda erkeklerin başında zaten Peygamberimizin kendisi var ve Peygamberimizin eğitmiş olduğu sahabeler var. Peygamberimizin yanından ayrılmayan, onun ilim meclislerinden ayrılmayan sahabeler var. İşte hanım sahabeler de boş kalmasın, hanım sahabeler de ne yapmasınlar? İlimden, irfandan geri kalmasınlar diye ve onlar da bu vahyin lafızlarını telaffuz etsinler diye Peygamberimiz Şifa Hatun'u onlara öğretmen olarak tayin etmiştir. Ve bakın bizim dinimizin ilk emri okudur değil mi?
İkra emrinin gereğince Peygamberimiz bu uygulamayı ortaya koymuştur. Çünkü toplumlar cehalet ile çok arka planlara gitmiştir. Biz şu an 21. yüzyılda yaşıyoruz değil mi? Teknoloji çağında ve bilim çağında yaşıyoruz. Doğru mudur? Doğru. Fakat insanların teknoloji kadar, bilim kadar, yani bu konuda ilerlemeleri kadar gerçek olan bilgi, gerçek olan ilim ve ahlak noktasında, cehalet noktasında geri gittiğini, yani bu konularda cahil olup geri gittiklerini görürüz. Dolayısıyla şunu anlarız. Kur'an'ın ilk emrinin oku olmasının maksadı medeniyetlere, toplumlara, uygarlıklara aslında bir rol vermektir. Şunu söyleyelim. Oku diye emreden bir Rabbimiz var. Ve bu Rabbimizin vermiş olduğu oku emri seni beni nereye yaklaştırmalı? Seni beni Allah'a yaklaştırmalı. Oku emrini verenin, yani bu emrin sahibinin yanına seni yaklaştırmıyorsa, onun vahyine yaklaştırmıyorsa, onun dinine yaklaştırmıyorsa, bilakis uzaklaştırıyorsa sen oku emrini ne yapmışsındır? Yanlış anlamışsındır. Bugün okudun okudun, çok iyi bir yere geldin. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesinde okudun. Boğaziçi'nde okudun. İşte birinci oldun, ikinci oldun. Dünyevi olarak çok güzel bir makam değil mi? Ama okudun bir bitirdin, ateist oldun. Ne oldu? Rabbimizin emrettiği okuma bu değil işte. Rabbimizin emretmiş olduğu okumanın sonucu Allah'a yakınlaşmaktır. Eğer yapılan okumanın sonucu Allah'tan uzaklaştırıyorsa o okudur ama Kur'an'daki oku değildir. Peygamberimiz Kur'an'daki oku emrinin yerine gelmesi için ne yapmıştır? Görevler belirlemiştir. Yemen'e kadar adam göndermiştir. Muaz bin Cebel'e göndermiştir. Yemen'i bırakalım. Ta Çin'e kadar Peygamberimiz sahabe göndermiştir. Dolayısıyla bu neyi göstermektedir? Peygamberimiz kadın, erkek, çoluk, çocuk demeden eğitime önem vermiştir. Herkes Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde Peygamberimize hediyeler vermek için gelmişlerdi değil mi? Bir tane kadın ne yapar? Bir tane kadın Ummu Süleym annemiz Peygamberimize gelir, ey Allah'ın Resulü, verecek maddi bir gücüm yok. Biz bu konuyu bu derste işlemiştik. Benim maddi olarak herhangi bir hediye verecek gücüm yok. Ne yapabilirim? Benim bir oğlum var. İsmi Enes. Enes bin Malik'ten bahsediyoruz. Al bunu. Ben bunu sana adıyorum. Bu benim hibemdir dedi. Ne yaptı Peygamberimiz? Kabul etti. Ve ne yaptı? Topluma önder olacak, öğretmen olacak ve onları yönlendirecek bir adam yetiştirdi. Peygamberimizin maksadı, amacı ne yapmaktı? Gerçekten toplumu yönetecek öğretmenler yetiştirmekti. Toplumu yönetecek, onların önünde olacak ve onlara bu işi öğretecek insanlar yetiştirmekti. Şifa Hatun Peygamberimizin işte bu projesinin bir sonucudur.
Ne yapmıştır dedik? Hanımlara mescitte eğitimler vermiştir. Ve bakın bu birinci bizim maddemizde. İkinci maddeye gelelim ve gerçekten çok şaşırtıcı bir maddedir. Şifa Hatun'un özelliklerinden bir tanesi ve Peygamberimizin ona vermiş olduğu görevlerden bir tanesidir. Peygamberimiz Şifa Hatun'a hisbe görevi vermiştir. Peygamberimiz kendisine hisbe görevi vermiştir. Burada sorsam haddimi aşmış olmam herhalde. Hisbe görevinin ne olduğunu söylemek isteyen var mıdır? İslam tarihinde çok önemli bir yere sahiptir hisbe kavramı, hisbe. İsterseniz manasını sizlere burada açıklamış olayım. Hisbe kelime manası olarak, hani terimi olarak bize İslam tarihine geçmiş şekli şöyledir. Nasıldır? Denetleme kurumu demektir. Ve bakınız Peygamber aleyhissalatü vesselam Şifa Hatun'a bir denetleme görevi vermiştir. Buna biz hisbe diyoruz. İslam devletinde bu şekilde kullanılmıştır. Literatüre bu şekilde geçmiştir. Peki ne denetlemesi? Çarşı pazara çıkar. Hani bugünün zabıtasının yaptığı gibi veya yarım yamalak yaptığı gibi bugünün zabıtasının ne yapar? Çarşı pazara çıkıp denetleme işi. Bakın Peygamberimiz bunu bir kadına vermiştir. Şifa Hatun çıkardı çarşıya. O zaman hangi çarşı vardı? O gün Medine çarşısı vardı. Peygamberimizin kurduğu Medine çarşısı. Medine pazarı. Değinmeden geçemeyeceğim. Peygamberimiz Medine çarşısını kime karşı kurmuştur biliyor musunuz? Yahudilere karşı kurmuştur. Çünkü Yahudiler bugünkü zihniyetteki olduğu gibi Yahudiler o günde tekelleştirme, yani ürünleri tekelleme, kara borsacılık ve buna benzer özelliklere sahip olduklarından dolayı Peygamberimiz Medine pazarını onlara karşı kurmuştur. Neden? Fiyatları belirleyenler onlar. Kara borsacılık yapanlar onlar. Tekelcilik yapanlar onlar. Ve bakın Müslümanlar onlardan alışveriş yaptıklarında ne oluyor? Örnek bugünün rakamıyla söyleyecek olursak 10 liraya alacağı bir şeyi 20-30 liraya almış oluyor. Peygamberimiz ne yapıyor? Müdahale ediyor. Ama nasıl müdahale ediyor? Onların pazarlarını kaldırarak yapmıyor. Ne yapıyor? Peygamberimiz alternatif bir pazar kuruyor. Diyor ki bu Müslümanların pazarıdır. Bir özelliğini daha söyleyeyim mi o pazarın? İlk sabahleyin ilk giden tezgahını açar. Pazarın özelliği budur. Bugün biri birinin yerine tezgah açsa ne olur? O kan çıkar, silahlar çekilir değil mi? O gün Peygamberimizin kurmuş olduğu Medine pazarının böyle bir özelliği var. Yahudilere karşı, Yahudilerin kara borsacılığına karşı kurulmuş ve tamamıyla adalet üzerine kurulmuş bir pazar. Ve bu pazarın denetleme kurumundaki kişilerden birisi kim? Şifa Hatun, bir kadın. Bakın. Ne yapar? Erkekleri denetler.
Onların koymuş olduğu fiyatlara bakar. Adaletsizlik yapanlar var mı onlara bakar. Hakkaniyetsizlik var mı hakkaniyetsizlik yapanlar var mı onlara bakar. Çürük çarık koyan var mı onlara bakar. Ve denetleme yapar. Ve insanlara ne yapar? Emri bil maruf ve nehyanil münker yapar. Bunu bir kadın yapıyor. Dersin başında ne demiştim? İnsanlar onu Hazreti Ömer'e benzetirler. Hangi yönüyle benzetirlerdi? Heybet yönüyle. Yani Şifa Hatun böyle köşesine çekilmiş, sadece çocuk terbiye eden ve hiç kimsenin etliye sütlüye karışmayan bir kadın değil. Toplumun önünde, toplumun merkezinde ümmete faydalı olmak için iş yapan bir kadın. Şimdi bu cümleden sonra şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bu cümle şöyle anlaşılabilir. O zaman bugün kadınlar da çıksın sokaklara. İstedikleri gibi istedikleri her yere girsinler. Her yerde tebliğlerini yapsınlar. Bunu kastetmiyorum. Eğer Şifa Hatun'un hassasiyetine sahip olacak kadın varsa buyursun meydan onlarındır. Ama bugün hassasiyetler kayboldu. Bugün tesettür kayboldu. Bugün dışarıdaki ahlak kayboldu. Dolayısıyla Şifa Hatun'un yaptığı o örnekliği bugün uygulayabilmek çok zordur. Uygulayabilen bir kadın varsa asla düşünmeden uygulamalıdır. Ne yapmıştır? Topluma örnek olmuştur. Görevi veren kim? Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bakınız Peygamberimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ömer ona aynı bu görevi vermiştir. Denetim görevi, zabıtalık görevi vermiştir ona. Ne yapmıştır? Hakkaniyetle takip etmiştir. Kim ne iş yapar, ne iş görür. Çünkü İslam'da bakın niçin bu denetleme verilmiştir? Sahabe de olsa kul olması hasebiyle hata etme ihtimalleri var mıdır? Vardır. Ve bakınız bizim dinimizin en önde önem verdiği konulardan birisi nedir aziz Müslümanlar? Adalettir, adalet. Ve bakın veylül lil mutaffifin. Ölçüde tartıda hainlik yapanlara veil olsun der Kur'an-ı Kerim. Onlara yazıklar olsun der. Bakın bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam hepimizin bildiği bir buğday hadisesi vardır. Gider elini buğday çuvalın içine sokar, aşağı doğru daldırınca ne görür? Oranın ıslak olduğunu görür. Ve satıcıya şunu sorar. Nedir bu durumun hali? Üstü kuru, altı ıslak. Adam der ki yağmurdan dolayı ıslandı ey Allah'ın Resulü. Peygamberimiz de demiştir ki yağmurdan dolayı ıslandıysa onu görünür bir yere koyacaksın. Sen onun üstüne kuruyu koymuşsun. Müşteri geldiğinde altından ıslağı dolduracaksın. Ve orada Peygamberimizin şu evrensel mesajı dile gelmiştir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. İşte o söz orada söylenmiştir. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, yani 10 gramı, 5 gramı, 100 gramı yok bu işin. Bir Müslümanın karşısında alın teriyle para kazanmış bir insan senin malından, mülkünden bir şey satın almak istiyorsa, senin bir çayını içip parasını ödeyecekse, senin tezgahından mal alacaksa, senin dükkanından mal alacaksa, eğer tamirciysen sen de iş yaptıracaksa ilahiri adaletli olmak zorundasın. Hakkaniyetli olmak zorundasın.
Kara borsacılık yapmayacaksın ve insanları aldatmayacaksın ve ne yapmayacaksın? Tekelcilik yapmayacaksın. Bunlar saymış olduklarımızın hepsi İslam'a aykırıdır. İşte Şifa Hatun, Şifa binti Abdillah, o kıymetli hanım sahabe ne yapmıştır? Bu görevi hakkıyla hakkıyla yerine getirmiştir. Ve bakınız onun son bir özelliğine daha inşallah değinelim. Ondan sonra ne yapalım? Konuyu yavaş yavaş toparlayalım. Bir gün kendisinin çarşıda, pazarda dolaştığı bir zaman şöyle bir grup adam görür. Bakın onun çok güzel bir özelliğinden bahsedeceğiz şimdi. Yanındakilere sorar, bu adam böyle şey adamlar, nasıl söyleyelim? Böyle yırtık fırtık elbise giymişler. Böyle boyunları bükük, elleri böyle pençe, böyle iki büklüm olmuş adamlar görüyor Şifa Hatun. Yanındakilere soruyor, bu garip adamlar kim diyor. Oradakiler de diyor ki bunlar zahitlerdir. Zahit ne demek? Zahit dünyadan elini eteğini çekmiş, Allah'a kul olmuş adam. Allah'a kul olmuş Müslüman demek. Aslında şu, dünyadan elini eteğini çekmese de Allah'a kul olabilene zahit diyoruz. Şifa Hatun onlara bakıyor, hani böyle şeyler, riyadan dolayı, kibirden dolayı, yani biz zahitleriz, biz Allah'a kulluk edenleriz diye aslında elbiseleri bangır bangır bağırıyor da onlar kanaatkar olduklarını iddia ediyorlar. Diyor ki bunlar mı diyor, bu yani daha yürümeyi bilmeyen, daha böyle boyunları bükük adamlar mı zahittir? Zahit görmek isteyen diyor Hazreti Ömer'e baksın. Zahit görmek isteyen ne yapsın? Hazreti Ömer'e baksın diyor. Neden bunu söylüyor? Bakın Şifa Hatun neyi çözmüş? Zahitliğin, zühd hayatının ne olduğunu çözmüş. Zühd böyle boynu bükük, eli bükük, böyle iki büklüm, insanlardan aciz, konuşmaktan aciz, insanların içine çıkmayan kişi değildir. Ve Hazreti Ömer'e bir gün, Hazreti Ömer de aynı buna benzer bir hadise yaşamıştır. Hazreti Ömer bir gün aynı böyle bir tayfayla karşılaşıyor. Diyor bunlar kimdir diyor. Ya onlara soruyor ya da yanındakilere soruyor. Onlar diyorlar ki nahnu mutevekkilun. Biz tevekkül edenleriz diyor. Hazreti Ömer diyor ki hayır diyor. Siz ancak müteekkilunsunuz. Yani yiyicilersiniz. Tevekkül edenler değilsiniz siz. Siz ancak yersiniz. Ve sonra ne der biliyor musunuz? Asıl der tevekkül, asıl zühd nedir biliyor musunuz? Hazreti Ömer'in tabiriyle. Gidersin, tohumunu toprağa saçarsın, sonra karşılığını Allah'tan beklersin. Budur. Gidip evine yattığın yerden Allah'ım bana rızık ver demek zühd değildir diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. İşte Şifa Hatun ne yapmıştır? Şifa Hatun bunu çözmüştür. Ve bakınız onun önde gelen özelliklerinden bir tanesi de kendisinin asıl ismi Leyla olduğu söylenir bu arada. Asıl isminin Leyla olduğu söylenir. Peki neden kendisine Şifa Hatun denmiştir?
Onun doktor olmasından kaynaklıdır. Bakın bir özellik daha devreye girdi. Sahabe-i kiram zamanında, asr-ı saadet zamanında bir hanım sahabe ve bir doktor. Bugün laik atak geçirenler, bugün Kemalistler, İslam kadına değer vermiyor, İslam kadını küçümsüyor, hor görüyor, ilahiri konuşanlar var ya bakın. Şifa Hatun tek başına yeter bütün bu iddiaların karşısında. Hem öğretmenlik yapmıştır, hem doktorluk yapmıştır, hem denetim yapmıştır. Yani bunları Peygamberimizin zamanında hepsini aynı anda yapan bir erkek var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla İslam'daki kadın hakkında konuşurken buradan başlamak gerekiyor. İslam kadına vermiş olduğu değeri sözlü ve teorik olarak vermemiştir. Kadın çok değerlidir diyerek sadece bunu söyleyip geçiştirmemiştir. Kadına sosyal ortamlarda bazı böyle sağa solu belli olan ve İslami çizgilerle çizilmiş görevler vermiştir. Buradan kastım, burası yanlış anlaşılmasın. Bugün kadınların sabah 6'da işe gidip akşam 7-8'de gelip efendime söyleyeyim erkeklerle tek başına odalarında iş yapmaları, yani onlarla halvet halinde ofislerde çalışmaları veya ağır işlerde çalışmaları. Bugün bazı kadınları görüyoruz değil mi? Geçim derdinden işte 3 harfli, 3 harfli böyle zincir marketlerde o koca koca paletlerin altında ezildiklerini görüyoruz değil mi? İslam bunu istemiyor işte. İslam seni böyle değersizleştirmiyor. İslam senin üzerindeki bu yükü erkeğe veriyor, sana daha kıymetli görevler veriyor. Sen ise diyorsun ki ben özgürüm. Bana verin diyor bu yükü. Ben diyor bu yüklerin altına girerim. Kendi kazancımı sağlarım. Kendi ayaklarım üzerinde dururum. İslam zaten sana diyor ayakların üzerinde dur. Ama durman gerektiği yeri de bil. Sen kendine eziyet etme diye İslam sana güzellikler sunmuş. İslam sana güzel altyapı kurmuş, ortam hazırlamış. Sahabeden gerçekten çok fazla örneği var. Ve sonra gelen nesillerden de örneği var. Hepsini anlatsak burada uzun olur. Ama İslam'ın kadına vermiş olduğu değeri sadece iş ile alakalı anlamamak gerek. Burayı inşallah daha başka bir bahiste konuşmak icap eder. Ve bakın en son dedik ki onun tedavi ile uğraşması, doktor olması vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam ona bu konuda izin vermiştir. Ve bakın bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam'a gelir der ki ey Allah'ın Resulü, ben insanlara rukiye yaparım. Rukiye'den kastı şu. Bazı dualar söylüyor Peygamberimize. Ey Allah'ın Resulü, ben şu dualarla tedavi yaparım buyur. Peygamberimiz yaptığı şeyi sorar eylem olarak. Daha sonrasında yapmış olduğu duaları sorar. Daha sonra bundan anlattıktan sonra Peygamberimiz ona cevaz verir, onay verir ve ne yapar? Der ki insanlara bu şekilde tedavi et ve hatta Peygamberimizin eşi Hafsa annemize okuma yazmayı kim öğretmiştir? Şifa Hatun öğretmiştir. Ve ona der ki ey Şifa, ne yap? Hafsa'ya okuma yazmayı öğrettiğin gibi Nemle duasını, rukiyesini de öğret demiştir.
Bakın Peygamberimiz ne yapmıştır? Senin ne işin var doktorlukla, ne işin var tedaviyle, ne işin var bunlara, evinde otur nasıl kadınsın demiş midir? Dememiştir. Topluma faydalı olduğunu gördüğü alanda hemen ne yapmıştır? Şifa Hatun'a görev vermiştir Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam. Sözlerimizi toparlarken kıymetli Müslümanlar, Şifa Hatun gerçekten bazı erkeklerden daha cesaretli, daha delikanlı, daha yürekli, daha metanet sahibi bir kadındır. Ve onun hayatını incelediğimizde bize düşen pay şu olsun: biz Müslümanlığımızı sosyal hayatın her alanında yaşatmak zorundayız. Bir yeteneğimiz varsa bunu Müslümanların lehine kullanmak durumundayız. Mesela benim bir özelliğim var ve insanlara faydalı olabileceğini düşündüğüm bir özellik. Bunu Müslümanların lehine kullanmak için bir altyapı, bir ortam hazırlamak gibi tekliflerde bulunabilirim. Tedaviden anlıyor olabilirsin, yabancı dil biliyor olabilirsin veya buna benzer. Senin bir özelliğin var ise, diğer kişilerde bulunmayan veya sadece eğitimle kazanılabilen bir özelliğin var ise, Müslümanların yanına gidip açık gördüğün bir konuyu tespit edip ben bu konuda size yardımcı olabilirim, bu konuda size şifa olabilirim diyerek ne yapabiliriz? Onlara bu konu, Müslümanların böyle boşluk gördüğümüz bir konusunu kapatabiliriz. Şifa Hatun'un bizim hayatımıza vereceği en güzel mesajlardan bir tanesi budur. Ve dedik ki o aslında Hazreti Ömer'in bir kadın versiyonuydu. O duruşuyla, insanların karşısındaki duruşuyla, o asaletiyle, bir aslında sadece yürüyüşüyle bile, sadece varlığıyla bile bir örnekti. Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun. Onlar bu topluma örnek oldular. Müslüman topluma örnek oldular. Yüzyıllarca isimleri, adları şerefle anıldı. İnşallah bizleri de onlara tabi eylesin Rabbimiz Azze ve Celle. Dinleme zahmetinde bulunduğunuz için Allah razı olsun. Ve ahiru davanan elhamdülillahi Rabbil alemin.